Kardeşim selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barla 55'te galiba. Havası, havası, havas. Onu soruyorsun. Şimdi bir kere havası çözelim. Ondan sonra onun arkası. Şimdi işte bizim o sistem var ya, Risale-i Nur'dan çıkartılan yöntem. Her şeyin bir sureti var. Sana resmini göndereceğim. Çalıştım. Her şeyin bir sureti var. Sonra gir içeriye, kanuniyeti var. Gir içeriye hakikati var, gir içeriye mahiyeti var. Yani soğanın mertebeleri gibi. Onun için Kur'an'da olsun, Risale-i Nur'da olsun, insanların konuşmalarında olsun, bu mertebeler, bu şeyler bilinmese birbirine karışabiliyor. Hele kavramlarda kargaşa olur. Mesela Havas diyor ki, Havas, lügatını söyleyeyim. Hasseler, yani insandaki kazanımlar, kazanmış Allah'ın esmasına, bir veya birkaç esmasına sahip olan. Sonra bu kim bunlar? Lügatını söylüyorum. Kur'an'ı sen zaten görürsün. Kur'an'ı ve manevi sırlara ve hususlara vakıf bulunan. Şimdi bu böyle diyor. Yani Allah'ın esmasına sahip olan, mazhar olan insanda hasse ortaya çıkar. Yani nedir o hasse? Onu sayayım sana. Ne olur? Sureti hassenin serbest bölgededir. Sen bunu tasnif et. Yani ben geniş yapıyorum, zengin yapıyorum anlayışını ki ona uygun kelime yap. İnsanın kafasında, tasavvurunda Allah o verdiği esmanın bilgileri olur. Farklı farklı bilme mertebeleri olur. <clears throat> Hassa. Bu hassa, havasül havastan bahsetmiyorum. Sonra gene hassanın, gir içeriye hassanın suretini söyledim. Tasavvurunda farklı farklı çeşitli, farklı bilme özelliklerine sahip bu havaslar, havas insanları. Yani bir yere gitmenin farklı yollarını bilir.
Yani çeşitli düşünür. Yani zengin düşünebiliyor. Bu havasın suretidir. Havasın kanunu gir içeriye. Diyor ki Kur'an ve manevi sırlara ve hususlara vakıf bulunan ilim, ibadet, taat ve takva yolunda yükselmiş mümtaz olan Evliyaullah. Yani ilim ehilleridir. <clears throat> Peki 706 sözlerde ilim nedir? İnsanın dimağının dördüncü mertebesindedir. Söylüyorum, tahayyül, tasavvur, bir, tahayyül, gir içeriye tasavvur, gir içeriye taakul, gir içeriye tasdik. Tasdikte ilim olur. Ne demek o? Bilgileri, malumatları, yani havasın suretini söylüyorum. Bilgi ve malumatları çeşitli bilmelerini aklın imbiklerinden, aklın sistemlerinden, fehim denilen bir sistemle emilerek, aklın sistemlerinden, fırınlarından geçirilirse tasdik denilen ilme girer. İlim orada nedir? Artık eylemdir. Yani eylemdir. Peki nasıl varmış? Havas tefekkür ehlidir. Tefekkür. Tefekkürle bilgilerini, malumatlarını kendisine dönüştürür. Artık orada bilgi yoktur. Kendisine dönüşmüştür. Buna ilim denilir. Dışarıda kitaplar değil, ilim denilir. Ama içeride ne deniliyor bu? Bilgilerini, malumatlarını, zanlarını, şüphelerini, doğrularını, yanlışlarını tefekkürle, aklın mertebelerinden, vahinin ölçüleriyle, vahiye bağlılığı nispetinde akıl bunu tefekkür eder. Bilgilerini, malumatlarını akıl tefekkür eder. Tefekkür edince, tefekkür bir yöntemdir. Sonuç itibariyle ilim olur. Tefekkür. Peki nedir o? İlim <clears throat> insanda bir tasdik şeyi olur. Tasdiği olur. Tasdik sahibi olur. İlim demek tefekkürle insana mal olmuş. İnsanı yapılandırmış. İstidatlarını kabiliyete dönüştürmüş. Bu şimdiye kadar söylediğim Havas ehli. Havas ehli suretini söyledim, kanuniyetini söyledim. Toparlarsam havas, Kur'an'ı ve manevi sırlara, hususlara çok zengin sahip olan, farklı farklı düşünce yöntemlerini bilen ve bildiğini tefekkürle kendine mal edip eyleme dönüştürüp karşıyı etkileme özelliğine sahip. Bu havası tarif ettim. Son cümle. Havasul havas ise bunlar biraz önce havasın suretini, kanuniyetini söyledim. Hakikati havasın hakikatine ve mahiyetine sahip. Ne demek? Vicdandaki hissi uyanmış. Yani o ilim ehilleri, ilim dimağdadır. Vicdaniyatını uyanmış. Vicdaniyatı uyanmış. Başka? Vicdaniyatı uyanmış. Bu havas havasın şeylerini söylüyorum. Bu hakikati bir de mahiyeti var. Sonra toplayıp cümle yapacağım. Mahiyeti Kur'ani ve manevi sırlara, hususlara ait latife insaniyesini inkişaf eden, bu cihette liyakatı olan insanlara manevi sırlara sirayet edebilen, yani havası havas demek, havas olan kişiden imtiyazlı olarak nasıl ayrılmış? Havas olan kişinin kalbinde bulunan latife-i insaniyesini inkişaf ederek manevi sırlara sahip olmakla beraber liyakata göre karşı muhataplara inikas, sirayet, bir de üç tane olacak. Sirayet, inikas, insibah ettirebilen. Yani karşıyı boyayabiliyor, karşıyı yapılandırıyor. Karşında oturan kişi dizi üstüne oturan, muhatap olan kişiyi etkileyebiliyor. O zaman bir daha toparlıyorum bunu. Havas havası söylüyorum. Havas olan havas olan kişinin Vicdaniyatındaki hisleri inkişaf ve inbisat ettirmiş, kalbindeki latife-i insaniyesinde duygulara dönüşüp, ilahi sırları kendi aleminde yaşayıp, karşıki muhataplara inikas, insiba, ve boyalama neydi? Sirayet ettirebilendir. İnsiba, inikas, sirayet ettirebilendir. Bunu da son söyledim. Havası havastır. Ama bunu sen tabii nasıl şey yapacaksın, cümle yapacaksın? Şöyle diyebilirsin belki. Havas ayrı yapacaksın. Havası havas. Havas çok çeşitli düşünebilen ve düşündüğünü tefekkür edip ilme dönüştürüp ilmini yaşayarak kendi istidat ve kabiliyetlerini, istidatını inkişaf ettirerek esmalara mazhar olandır. Esmalara, esmaların sırlarına mazhar olan, esmaların mertebelerine mazhar olan. Ehvas havas ise bu esmaların mertebelerine mazhar olan kişinin vicdaniyatını inkişaf ve inbisat ettirerek ruhundaki ruhun diyorum, affedersin, kalbindeki latife-i insaniyesini inkişaf ettirip duygulara çevirip latife-i insaniyesinde duygulara dönüştürüp ilahi sırları kendi aleminde yaşayıp aynı zamanda karşıki tarafı değiştirme, inşa ve ihya etme adına, onu karşıyı hidayetine vesile olman adına sirayet, inikas ve insiba ettirebilmeye sahip, Allah'ın sırlarına sahip olan, hassasına sahip olan kişidir. Selamünaleyküm. Sevgili kardeşim, ikinci kelimeni yapmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Barla 56'dakini.
Birincisi neydi? Havas kime denilir? Sonra havasıl havas kime denilir? Onu yaptık. Şimdi hemen altında diyor ki binaenaleyh havas ve havasul havas dikkatle onu mutala ederlerse daha ne derecelerde hakaik ilahiye ve marifi Rabbani müşahede ederek iktisabat-ı fuyuzat edeceklerini tahmin edemem. Bundan başka şu nurani ve ulvi ve kutsi eser Risale için söylüyor. Mumarası itibariyle 9 eserin daha mukaddemen sebkat ettiğini ima ve işarette. Şimdi bizim ikinci kelimemiz sorduğun marifi Rabbaniye. Şimdi bir marifi bileceğiz. Kardeş. Marifi Rabbani soruyorsun. İlk önce marifi çözeceğiz. Sonra Rabbani'yi çözeceğiz. Sonra ikisini harmanlayacağız. Sonra bu paragrafta düşüneceğiz. Tamam. Şimdi marif nedir? Marif. Marifin ilk önce lügatını vereyim. Tahsil ile elde edilen ilim, malumat, bilgi, maharet, ustatlık, hüner, marifetler diyor. Demek ki tahsil edilen ilim, malumat, bilgi, maharete dönüştüren. Şimdi ben bunu uygulayayım sevgili kardeş. Şimdi örnek verirsek, tıbbı insanı biliyor. Kafir mümin fark etmeden insanı biliyor. İnsanı bu bilmede kazanılan ilmi, beceriyi ona marifet ehli denilir. Ne kadar marifetli bu insan denilir. Bu bilgisini Allah ile tanımlarsa o tıp bilgisine marifet ehli. Yani makine mühendisliği de öyle. Ne biliyorsanız insan marifetli. Niye? Bilgisini eyleme dönüştürmüş. Bilgiyi eyleme dönüştüren kişiye marifetli denilir. Sırf bilene marif ehli.
Bunu, bu bilgisini, makinayı, tıbbı Allah'a karşı, Allah'ı tanımada, bilmede değil, Allah'ı biliyor, o marifetini Allah'ı bilmede kullanırsa marifetullah denilir. Ha, tamam. Şimdi marif-i Rabbani ne demek? Rab, rububiyet. Allah kainatı idare ediyor. Allah kainatı idare. Kainat nedir? Celal, cemal ve kemal. Yani zıtların cemi. Şu kainat celal tecellisi de var, cemal tecellisi de var. Bu zıtların sahibi olan Allah Rab, yani idare ediyor. Bu kainatı evirip devirip çeviriyor, kayyumiyetiyle tutuyor. Bu rububiyete bakıyor, Rab. Ha, o zaman şimdi Marif-i Rabbani ne oldu? Barla'ya göre Allah'ın bu kainatı idare etmekteki, Allah'ın bu kainattaki tasarrufunu ilmen ve hissen, ilmen bilip hissen yakiniyet kesbetmiş. Allah, bir daha yapıyorum. Bu zıtların cemi olan kainatın idaresini ilmen bilip hissen yakiniyet kesbetmiş kişiye marifi Rabbani sahibi, buna sahibi denilir. Marifi Rabbani'ye sahip denilir.